Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli ile buluşmasını Ankara'da topladığı partisinin il başkanlarına anlattı bugün sevgili seyirciler. Görüşmenin olumlu geçtiğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, ittifakımızı daha da güçlendirerek geleceğe taşıma azmindeyiz diye konuştu.
on beş Temmuz gecesi meydanlarda kurulan ittifakımızı daha da güçlendirerek geleceğe taşıma azmindeyiz.
İttifak mesajını net ifadelerle verdi Cumhurbaşkanı. elli artı bir tartışmalarının gölgesinde gerçekleşen Bahçeli ile görüşmesini anlattı.
Milliyetçi Hareket Partisi ile görüşmelerimiz olumlu bir mecrada karşılıklı anlayış ve saygı ekseninde devam ediyor.
İl başkanlarına seslendi bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan. Öncelikle gündemi yerel seçimlerdi.
Amacımız otuz bir Mart'ta ülkemizdeki bin üç yüz doksan üç belediyenin tamamına yakınını AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak kazanmaktır.
İstanbul'da ayrı başlık açtı.
Kara Tren türküsünü şimdi İstanbul halkı her gün söylüyor. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. İstanbullu kardeşlerimiz gözü yolda otobüs bekliyor, metrobüs bekliyor. Ama bunların hiçbir vaktinde gelmiyor.
Erdoğan partili belediye başkanlarını da uyardı.
Kendi belediyelerimizde de bu vizyona ayak uyduramayan arkadaşlarımız varsa yeni isimlerle çıtayı yükselteceğiz.